Rüyada düğününü görmek, mutsuzluğa işaret eder. Kötü bir haberle yorumlanır ve bu kötü haber eski bir akraba ya da uzunca zaman görmediği ancak değerli bir akrabasından olabilir. Bu akraba ile ilgili gelecek kötü haber sağlıksal olarak kötüye işaret eder, bu işaret de rüya sahibini üzecektir. Aynı zamanda rüya sahibinin hayatında stresli bir dönem yaşayacağı olarak da yorumlanabilir. Rüyada kendi düğününü yaptığını görmek. Rüya sahibinin akrabasından yana alacağı kötü haberden sonra derinden yaşayacağı, hüznü dindirmek için geride kalan akrabalarına tutunacağına ve her zaman yanlarında bulunacağına işaret eder. Onlar için iyilikler yapacağına, madden ve manen elinden geleni yapacağına delalettir. Rüyada kendi düğününü kaçırdığını görmek. Rüya sahibinin kendini suçlamaktan vazgeçeceğine işaret eder. Rüyayı gören kişi, sevdiği akrabasının kötü haberinden dolayı çektiği büyük suçluluk duygusundan kurtulmasına delalettir. Rüyada kendi düğününde oynadığını görmek. Rüya sahibinin ettiği dualarla huzur bulacağına işarettir. Çok sevdiği akrabasını kaybeden rüya sahibinin, ölen kişinin ruhuna gönderdiği hayır ve dualarla, mevlid okumalarıyla birlikte içsel huzura erişeceğine delalettir. Rüyada kendi düğününde ağlamak. Rüya sahibinin hayata tutunacağına ancak sevdiği akrabasının ölüm haberiyle alacağı kötü haberin acısının hayatında açtığı derin yarayı kapatamamasına rağmen bu acıyı içine atacağına işaret eder. Ölen kişiyi sıklıkla anacağı ve onu bu şekilde hayatta tutmaya çalışacağı şekliyle de yorumlanabilir. Bir başka rivayete göre ise maddi kazançlarının ve malın, mülkün artacağına işarettir.